A, a. Evet, çok garip bir videoydu arkadaşlar. Görüşürüz. Şaka yaptım. Bugün ne yapacağız? Ne yapalım? Ne bileyim. Arkadaşlar. Ee, şimdi nasıl? A, bozuldu. Bir dakika ya. Tövbe. Heh. Arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Ne yapacaktık lan? Heh. Nasıl mızrak e, şey büyüsü var ya. Hani gök gürüldüğünce şimşek çakıyor mızrağı atınca. Onu yapacağız. Ama ilk şuradan çıkalım bir. Durun arkadaşlar bir dakika. Onu göstereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi gösterelim. Burada bir sürü gaz var. Bak, tamam, burada göstereyim. Şimdi ilk önce bir örs alacağız. Örs alalım. Bir de iki tane büyü göstereceğim arkadaşlar. Sonra üçlü mızrağımızı alalım. Örsü koyalım. Oy dur. Şimdi buraya yönlendirme, yön, yönlendirme yazacağız. Ve böyle büyü basıyoruz. Şimdi gösterelim hemen. Dur bir dakika. Hı. Bakın şimdi. Sen deney amaçlı. Ah. Bam. Böyle şimşek çarptırabilirsiniz. Şimdi bir büyü daha göstereceğim. Durun şimdi buraya sadakat yazın arkadaşlar. Oy. Sadakat yazın. İstediğiniz numarayı oy, dur. Ee, sonra şey yine örse üç üç üçlü mızrağı koyun, sonra büyü basın. Şimdi göstereceğim. Bak. Attım. Geri geliyor. Şimdi bazı özellikler var. Mesela bakın. Creeper'a attığımda şarjlı Creeper olacak. Durun. Böyle şarjlı Creeper yapabiliyorsunuz. Bu ay. Bir dakika. Yanlışlıkla çıktı. Bunun sayesinde daha fazla patlayabiliyor arkadaşlar. Daha iyi patlayabiliyor.
Evet, onu onu da göstereceğim. Çakmakla Creeper'ı yakacağım. Bakın şimdi. Bakın. Bakın. Bir dakika. Bir tane daha Creeper alalım. Dur ya, o gitti. Bak. İlk normal Creeper arkadaşlar. Bakın nasıl patlıyor. Patladı. Bu kadar az. Şimdi şarjlı Creeper'ı deneyelim. Bakın şimdi. Daha fazla patlatıyor bakın. Gerçekten göstereyim mi? O kadar, bu bu kadar. Şimdi ayarlardan bir şey daha göstereyim. O sürpriz bonus olsun. Buradan blok seçe açtığınızda bakın. Bu var ya bu. Bunun sayesinde bunu açtım. Bir bloğa tıklıyorum. Mesela çimen, çimen blok elime geliyor. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi biraz daha taktik göstereyim. Buradan hmm, aşağı inelim. Gecikmeli blok kırma falan var. Oyun kumandasında yok, bu değil. Burada mıydı? Unuttum ya. Ha, videodaydı. Buradan birinci şahıs, üçüncü şahıs arkadan böyle yapabilirsiniz. Ya da üçüncü şahıs önden yapabilirsiniz. Bakın böyle oluyor. Evet. Şimdi hmm, girelim bir daha videoya. Aşağıdan hmm, klasik cep olacak. İlk de cep oluyor. Sonra klasik yaparsanız bakın şimdi. Cepte envanter böyleyken böyleyken klasik yapınca daha değişik oluyor. Bakın şimdi. Klasik yapalım. Nerede o? Burada. Oy. Ya. Videoya girelim. Heh, tamam. Şimdi onu klasik yaparsak envanterime bakın. Bakın daha güzel oluyor. Ve ve klasikte envanter böyleyken ben bunu çok kullanıyorum. Bakın istediğiniz seti alabilir. Şöyle yapabilir ya da böyle yapabilirsiniz. Çok güzel. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.